Ordu'da FETÖ'ye büyük darbe indirildi. Ordu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada FETÖ'nün Ordu'daki yeni yapılanması çökertildi. Operasyonda kırk üç şüpheli gözaltına alındı.
İzleri sürüldü, ardından operasyon için düğmeye basıldı. FETÖ'nün Ordu'daki yeni yapılanmasına büyük darbe vuruldu. Soruşturma Ordu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütüldü. altı ay boyunca şüphelilerle ilgili iletişim dinlemesi, teknik ve fiziki takip yapıldı.
Deliller ışığında soruşturmayı derinleştiren savcılık kolluk kuvvetleri aracılığıyla beş iş yerinde de teknik araçla izleme yaptı. Hiçbir detayın gözden kaçırılmadığı soruşturmada kırk üç şüpheli gözaltına alındı.
Şüpheliler arasındaki on kişi Gülyalı ilçesindeki bir restoranda toplantı halinde oldukları sırada Himmet adı verdikleri paralarla suçüstü yakalandı. Şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda örgüte ait olduğu değerlendirilen üç yüz yetmiş bin lira, yüz bin altı yüz altmış beş dolar, on yedi bin yüz elli avro ve bir buçuk kilogram civarında altın ele geçirildi. Aramalarda bir ruhsatsız silahla şüphelilere ait dijital materyal ve çok sayıda örgütsel dokümana da el konuldu. Söz konusu paralarla cezaevinde bulunan örgüt üyelerinin ailelerine süt dağıtımı adı altında yardım yapıldığı belirlendi. Ayrıca ev kiralayıp örgüt üyelerinin çocuklarına eğitim verildiği ve şüphelilerin yurt dışına kaçan örgüt üyeleriyle görüntülü görüşmeler yapıldığı da tespit edildi. Gözaltına alınanlardan on altısının K H K ile atılmış kamu görevlisi, haklarında hiç işlem görmemiş iş insanları olduğu öğrenildi.